Efendim merhabalar. 16 Haziran ve Haziran sonuna kadar olan efendim günlük süreci şansların düşük olduğu süreci konuşuyoruz. Çünkü Haziran videomda efendim yarım bırakmıştım. Daha sonra ikinci yarısını yayınlayacağım demiştim. Yazılarım yetişmemişti. Efendim şimdi sevgili yaylar, sıra yaylarda Salı 16, Perşembe 18 bazı baskılar hayatınızda diniyor. Hani uzun süre efendim yaklaşık 2 hafta hep dedim ya bu ay dikkat edin, işte bu aya dikkat edin falan. Şimdi bazı değişiklikler yaşayabilirsiniz. Bu değişiklikler yaşanırken sizden istenen şey şu, şey yapın. Efendim önce sağlığınıza dikkat edin, sonra da çok sakin olun. Sakin olun, derin nefesler alıp verin. Şimdi bu değişiklikler biraz böyle üst üste peş peşe gelebilir. Bazıları çok sevindirici olabilir. Ama şöyle bakın, sevindiren ama üzen nasıl oluyor? Ne bileyim, belki efendim ayrılmak istiyordunuz sevdiğiniz kişiden. Hem seviniyorsunuz çünkü istiyordunuz ama hem hüzünleniyorsunuz çünkü ayrıldınız. Hani böyle günler yok mudur? Öyle günleri düşünelim. Şimdi ama ne diyoruz? Sakin olun. Çünkü burada şayet bir yüksek merci kişilerle ters düştüyseniz veya herhangi bir gruba dahilseniz, bir cemaate, bir hayır cemiyetine, bir efendim ne bileyim bir topluluğa dahilseniz burada çok çok ama çok dikkatli olun. Önce sağlığa diyorum tekrar, sağlığınıza dikkat edin. Bulaşıcı hastalıklara dikkat edin. İkincisi de sözlerinize dikkat edin. Yani anlatma tarzınızdan size cephe alabilirler. Ayın 21'i yeni ay Yengeç burcunda. Bazı sis perdesi gelebilir önünüze. Sanki birileri sizi kandırmak istiyor ve engeller koymak istiyor. Efendim hüzünlenebilirsiniz bakın. Yani şimdi hani dedim ya bir olay olur, sevinirsiniz ve hüzünlenirsiniz. O olayla da bağlantılı olabilir. Pazar 21, pazartesi 22.
Asla kendinizi boğmayın, sıkmayın, üzmeyin. Sevgili yaylar, şey yapın, geniş davranın. Sığ değil, yüksek ve geniş. Lütfen, madem ki bir şeye başladınız, bir eyleminiz var, lütfen, varsa tabii ki böyle bir durum. Şimdi 23 Salı, 25 Perşembe yeni olaylar. Çevrenizde yeni olaylar dönecek ve siz bunlarla çok mutlu olacaksınız. Yeni konular konuşulacak. Güneş tutulması 21'inde efendim 8. evinizde. Bazı şimdi önce 23-25 dedim sevinin diye, sonra 21'i tekrar söylüyorum, yani geri gidiyorum. Demeyin hani şaşırdı mı? Yok, önce sevinin çünkü güneş tutulmasında sizi sıkacak, üzecek bazı hareketler, bazı konuşmalar veya sevdiğiniz bir kişinin sizden ayrılığı, öyle veya böyle. Bu güneş tutulmalarında bunların yaşandığını biliyorsunuz. Efendim belki uzun zamandır yapmak istediğiniz bir operasyon gündeme gelebilir. Şimdi yine bu güneş tutulması bazı tanıdıklarınızın veya akrabalarınızın maddi konularındaki değişikliğe işaret edebilir. Mesela bazı tanıdığınız insanların iflasına şahit olabilirsiniz. Yani bunları yaşama ihtimali çok büyük. Cuma 26, cumartesi 27, bunlar ters iki gün, hiçbir şey yapmamanızı öneririm. Nasıl hani dedim ki 23-25 Salı Perşembe çok güzel, 26-27'de onun tam tersi. Efendim burada iş hayatınız varsa, efendim eğitim hayatınız da varsa o da bir iş. Ev işiniz varsa o en büyük bir iş. Pazar 28 30 arası, salı günü arası işler çoğalıyor. İşler çoğalıyor. Şayet 3. devre yaysanız efendim gerçekten çok büyük, çok nüfuzlu, çok önemli kişilerden çok güzel destekler alacaksınız. Önemli kişi efendim herkesin hayatına göre. Kimisinin patronu, kimisine işte avukatı, kimisinin abisi, kimisinin efendim devlet büyükleri. Herkesin yardımcısı, yardım edeni, destekleyeni başkadır. Hayat böyle. Şimdi geldik efendim Oğlak Burcu'na.
Burada Salı 16, Perşembe 18. Çok güzel iki gün. Şimdi Cuma 19'undan itibaren böyle mutluluk, dinamizm, hani deriz ya vurdum duymaz. Ne söylerlerse de söylesinler, ne yaparlarsa yapsınlar. Sanki benim umurumda değil gibi bir modda oluyorsunuz. Çok da iyi yapıyorsunuz. Şimdi burada sadece hani hava durumu çok güzel 19'undan itibaren, hatta 16'sından, ama 19 artık tap. Ama burada Merkür Retrosu'nu sakın unutmayın. Merkür Retrosu'nu imzalar, yeni anlaşmalar, yeni bir şeyler sakın. Çünkü 18'inde başlıyor o retrosuna. Bu yüzden dikkatli olmakta yarar var. Yeni ay ayın 21'inde Pazar günü Yengeç Burcu'nda tutulmayla aynı güne denk geliyor efendim. Bazı varsa eşle ilgili konular veya ortaklıklarla ilgili konular, ikili ilişkilerle ilgili konular oraya işaret ediyor. Ve bazı değişik duyguda olan kişilerin niyetlerini açığa çıkaran bir tutulma bu. Biliyorsunuz güneş öyle çalışır daha çok. Bir de güneş tutulması olunca evet, bu sizi rahatsız edebilir. Bakın 21 pazar, 23 salı dengeye oturtabilirsiniz. Ya bu durumu kabul edersiniz veya ayrılıkla sonlandırırsınız. İkili ilişki, sevgili, eş, bunlar. Yani rahatsızlığınız üst düzeye çıkarsa tamamen sonlandırabilirsiniz. Yok değilse yapmazsınız efendim. Sosyal hayat son derece canlı, son derece güzel. 26 Cuma, 27 Cumartesi inanılmaz güzel iki gün. Şimdi burada gözle görülür bir başarı ve faydalanmanız gereken bir iki gün. 26-27. Bakın süreç genel anlamda efendim gerçekten güzel. Yani şimdi burada Jüpiter de son derece yardımcınız. Şimdi yalnız 28, 29 ve 30. Bakın burada sevgili oğlaklar, sizler akıllı insanlarsınız.
Daha sonra yani yaptığınız hataları da hep her zaman dersiniz ki evet ben şurada işte orada imza attım sormadım veya işte atmam gerekirdi atmadım, tam tersi, veya şunu yapmam gerekirdi yapmadım o yüzden. Yani kendinizi suçlarsınız. Başka insanlar gibi yaptığınız her hatada başkasına şey yapmazsınız, başkasına atmazsınız suçu. O yüzden bakın 28-29 herhangi bir şeye imza atacaksanız daha önce biliyordunuz bu şeyi, daha önce anlaşmıştınız. Çünkü Merkür Retrosu var, siz akıllısınız, atmazsınız imza falan. Önce karşı taraftan hep gardınızı alın, ondan sonra yapın yapacağınız her türlü işi. Bu evlilik dahi olsa. Efendim geldik sevgili kovalara. Sevgili kovalar, Salı 16, Perşembe 18, sanki efendim böyle sanki birilerini birileriyle barıştırmak demeyeyim de bir uyum sağlamak istiyorsunuz. Bu daha çok iş yerinde olabilir. Yani belki haberleri bile olmadan arkadan arkadan işte o seni çok severse işte falan filan böyle dargın kişileri ve şeyleri efendim böyle sanki barıştırma gibi bir misyon veya iş yerinde birbirine rakip olan insanları sanki aman artık bu tatsızlık kalksın gibi bir moddası olabilirsiniz. 19 Cuma 20 Cumartesi artık yepyeni bir sayfa açıyorsunuz sanki iş yerinde. İşlerinizle ilgili yepyeni bir şans. Jüpiter süper bir şans sunuyor size. Bakın bu işinizde de olabilir, eğitimde de olabilir. Şimdi evde olur mu? Evde oturan birisi ise çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle olabilir, konusuyla, komşusuyla olabilir. Yani böyle bir barışı sağlayıp Jüpiter'den de çok güzel, ne dedim? 19 Cuma, 20 Cumartesi Jüpiter'in çok büyük bir yardımını alıyorsunuz. Efendim yeni ay 21'inde Yengeç Burcu'nda ve Jüpiter'le Plüton'la karşı karşıya böyle dövüş halinde. Şimdi burada sanki çevrenizdeki değişime işaret ediyor. Çevrenizdeki dar bir çerçevedeyseniz, dar bir çevredeyseniz şayet, çevrenizi dar bir çerçeve içine almışsanız, bunu biraz genişletme şeyindesiniz, isteğindesiniz. İşlerinizde de, çevrenizde de genişlemek istiyorsunuz.
Şimdi 23 Salı, 25 Perşembe şanslar yükseliyor efendim. Size göre çok önemli olan konularda şanslar yükseliyor. Ve buna içgüdüleriniz, efendim sezgileriniz yardımcı. O kadar güzel seçimler yapıyorsunuz ki, o kadar değerli seçimler yapıyorsunuz. Bunu sadece sezginizle yapıyorsunuz bakın. Ve yaptığınız işlerde, konuşmalarınızda, işte giyiminizde, kuşamınızda, saçınızla bir star gibi parlıyorsunuz ve dikkatleri üzerinize çekiyorsunuz. Çarşamba 24. Çok güzel maddi konular, şanslar, maddeyle ilgili şeyler. 27 Cumartesi ve 29 Pazartesi arası bir yere aşmanıza çok yardımcı. Bakın 27-29 arası şayet bir şeyi değiştirmek istiyorsanız bir yerden girip şuraya atlama yapmak istiyorum, hani fırlamak istiyorum gibi bir durum varsa, özellikle de 3. devre kovaysanız efendim 27-29 arası sizin için çok uygun. Bakın bunu not edin. Ancak salı günü yani 30'u aynı şeyi söyleyemem. Belki bazı alacaklarınız, maddeyle ilgili konularınız gecikebilir. Şayet efendim birilerinin size borcu varsa, harcı varsa, birilerine verdiniz, bunları geri alamayabilirsiniz şu anda. Kendinizi sıkmayın. Genel anlamda gerçekten güzel bir kova yorumu oldu. Ağzımdan bal damlıyor. Ağzından hiç güzel bir şey çıkmıyor. Demeyin sakın. Demeyin bak kızacağım sonra. Ondan sonra efendim geldik sevgili balıklara. Salı 16. Dikkat edin. Kendinize ve ailenize. Sakın genişlemeyi planlamayın. Sakın. Tehlikeli yerlerde bulunmayın. Özellikle tehlike şu anda, eskiden bomba, savaş, harp falan oralara gitmeyin diyorduk. Şimdi aman maske takmayan insanların yanında durmayın. Lütfen şimdi yine bu kadar şeyin içerisinde gardınızı alın, tedbirinizi alın ama yine de bir kalabalık ortamda bulunabilirsiniz. Akrabalarla ilgili bir durum olabilir. Evlilik olabilir, nişan, sünnet, şey, işte topluluk, toplantı, kokteyl, her bir şey olabilir sevgili balıklar. Efendim Cuma 19, Cumartesi 20 ters iki gün, hizmet vermez, şans vermez, meyve vermez. Biraz da sizin modunuz düşük olur. Maneviyat düşük olabilir. Hiçbir tartışmaya, hiçbir şeye girmeyin. Zaten de Merkür Retrosu var. Aman her şeye dikkat edin. Ancak Pazar 21, Pazartesi 22 son derece yardımcı. Size böyle ilham veren iki gün. Çok güzel kararlar verebilirsiniz ve çok hızlı bir şekilde geçmiş zamanın yorgunluklarının meyvesini toplayabilirsiniz. Hızlı, 21-22 çok hızlı. Efendim şimdi burada 21'inde bu arada ay tutulması, güneş tutulması var ve yeni ay var. 21'inde Yengeç Burcu'nda size göre çok uygun. Yengeç sizin en değerli, en güzel arkadaşınız. Size çok güzel fırsatlar verebilir. Özellikle Şubat ilk devre doğumlular, sevgili balıklar, çok güzel bir süreç. Gerçekten. Şimdi pazartesi 22'den itibaren son derece istikrarlı bir zaman dilimine geçiyorsunuz. Bazı fırsatlar var, romantizm var. Çok güzel. Cuma 26, cumartesi 27 sanki sizi zamanında kandırmışlar veya efendim bir şeyiniz çalınmış veya bir şeyinizi gasp etmişler veya böyle bunları anlatan bir şeyde oluyorsunuz. Ya anlatıyorsunuz ya da düşünüyorsunuz. Vay be, nasıl kandırdılar beni, nasıl bana bunu yaptılar, nasıl bana kıydılar gibi böyle bir haleti ruhiye içerisindesiniz. Şimdi bu biraz da tabii Merkür Retrosu olunca insan geride kalan şeyleri tekrar gündeme getirebiliyor. Efendim ama olumsuz bir şey yok yine de. Pazar 28, Salı 30. İşlerinizi sağlamlaştırıyorsunuz. Yani varsa bir mesleğiniz, bir işiniz, sağlama alıyorsunuz. Kendinizi de işinizi de. Ama asla yeni bir şeye başlamayın bakın, sakın. Şimdi burada bütün detayları inceleyin şayet yeni bir şey ısrarla o gün olmak zorundaysa. Ne yapayım, ben günlük çalışan adamım ve burada işte böyle. Tamam, o zaman paranızı pulunuzu konuşun, kendinizi sağlama alın, ondan sonra başlayın. 30'u çok güzel bir enerji. Enerji veriyor size. Dikkat edin. Şimdi burada kaderin şöyle bir şeysi oluyor. Sürekli efendim bu balık burcu güzel insanlara.
Hemen iyi niyete kanma. Hemen efendim yok bunlar iyidir ben tanıyorum biliyorum yok şudur bu deme bunu. Bunu yapma. Bunu yapma. Şey yap. Kendini garantiye al. Yoksa her an kandırılabilir bir balık olursun. Dikkat et. Çok dikkat et. Efendim, şimdi bugün günlüğü yapmıyorum 16'sı. 17'sini yapacağım yarın. Çünkü 16'sını konuşmuş oldum. Artık tekrar tekrar olmaya gerek yok. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.